Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kurabiye yapacağız. Ee, içi havuçlu, cevizli, Hindistan cevizli, tarçınlı, kayısılı bir iç hazırlayacağız. Kurabiyelerimizi yapacağız. İçine onları koyacağız, pişireceğiz. Ee, çok güzel bir kurabiye olacak. Önce içini hazırlayalım, onu soğumaya bırakalım. Daha sonra da e, hamurunu yoğurmaya başlayalım. Havucumuzu ince, rendenin ince tarafından. Tavamı ocağa koydum. E, havuçlarımı rendeledim. Çok az bir yağ, fazla değil. Havuçlarımı koyuyorum. Ocağın en küçük gözünde e, suyunu çekene kadar, şimdi biraz şekerini vereceğim sulansın diye. Bir yemek kaşığı da şekerim var. Şimdi kaysileri doğramaya başlayacağız. Evet, kaysilerimi doğramaya başladım. Ne kadar küçük doğrarsanız o kadar güzel olur. Evet, havuçları biraz karıştırdım. Şu an kaysileri koyuyorum. Eğer elinizde kayısı yoksa e, üzüm de kullanabilirsiniz. Cevizleri de ekleyeceğim. Cevizlerinde yağ çıksın diye. Hindistan cevizini de ekliyorum.
Arkadaşlar havuçlar olmak üzere. Bu esnada bir dolu kaşık da çay kaşığı e, tarçın ekliyorum. Evet arkadaşlar, bu oldu. Bunu soğumaya bırakıyoruz artık. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız şimdi. Burada oda sıcaklığında iki yüz elli gram yağ var. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Ee, bir çay bardağı sıvı yağ var. Onu koyuyorum. yüz elli mili bardaklar. Şekerim var aynı ölçüde. İki tane yumurtam var. Bir tane kabartma tozum var. Ve üç yemek kaşığı kadar da yoğurdum var. Onu da koyuyorum. Arkadaşlar hamurumuzun kıvamı böyle. Bu şekilde. Şimdi bunun yarısını böleceğim. Ee, birazını da kakaolu yapacağım yarısını. Şu sade. Buna da kakao koyacağım. İki kaşık koydum. Çok az yağ gezdirdim. Evet arkadaşlar, ikiye böldük e, hamurlarımızı. Birini kakaolu, birini sade yapacağız. Elimi yağladım. Tezgahımı da temizledim, yağladım.
Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde yuvarladım. Şimdi şöyle bir şeyim var, aparatım var. Onun üzerine açacağım şöyle yuvarlakça. Birazcık o hazırladığımız e, havuçlu içten koyacağım. Ve şu şekilde yuvarlayacağım. Evet arkadaşlar, e, tepsinin biri bitti. E, şimdi fırına vereceğim bunu. Ve diğerini yapmaya başlayacağım. yüz seksen derecede alt üst. Evet arkadaşlar, şimdi sade olana başladım. Bunu da bu şekilde yapacağım. Arkadaşlar pişiyor şu anda. Diğerleri de bitti.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz çok güzel oldu. Bakın şöyle kızaracak altları. Arkadaşlar kurabiyeleriniz ocaktan, fırından iner inmez bir yemek kaşığı kadar pudra şekeri koydum. İçine tarçın karıştıracağım. iki çay kaşığı kadar. Bunu sıcakken, bunu hemen yapmanız gerekiyor. Şöyle küçük bir şeyin içine koyup şu şekilde Evet arkadaşlar, bakın çok güzel kızardılar. Fırınımızı kapatalım artık. Arkadaşlar bunun da aynı şekilde sıcakken üzerine tarçın ve pudra şekeri. Evet arkadaşlar, kurabiyemizin bitmiş hali bu şekilde. E, havuçlu, tarçınlı kurabiyeler. Tam kış gününe yakışır bir kurabiye. Yapın, sevdiklerinizle paylaşın. Gerçekten çok güzel oldu. Bakın içini burada gösterdim ama tekrar size göstereyim. Çok gevrek ve bir yemesi de o kadar keyifli. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Bizi izlemeye, yorum yapmaya, paylaşmaya devam edin. İyi seyirler diliyoruz.